Okula geç kaldım diye kandıracağım uyanıp. Niye? O bize her şeyi yapıyor. Yapalım değil mi?
Dün akşam kim kazandı?
Bak şimdi nasıl yapıyor.
Bir tuttum eli merdan batında, anlattım elini.
Söyle. Söyle. Çabuk çabuk kalk kalk, öğlen olmuş, okula geç kalacaksın, servis gelecek. Kalk çabuk çabuk çabuk.
Uçtu ki.
Kızım uyuyakalmışız, kalk. Uyuyakalmışız, öğlen olmuş. Çabuk servis gelecek şimdi, çabuk.
Ama iyi oldu, bir alan duruyor.
Ya dur, göremiyorum.
Esiyordu oğlum hava.
Kızım servisin gelecek, servisin.
Ne duran bu havada? Geldim işte benim hallerim.
Uyuyakalmışız, uyuyakalmışız. Çantan hazır mı? Hadi çabuk giyin. Ya değil, bekle.
Abi versene abi arabayı.
Çantanı niye hazırlamadın sen? Ya ne? Ben geç mi kalıyorum sanki ya?
Versene abi yapıyor. Ama bıraktım onu ben biliyorum Allah Allah'ını.
Çabuk kızım çabuk. Güneş ne ara oldu ya? Kızım farkında değilim ki doğmuş güneş hemen işte.
İyi davulsun.
Daha küçük ya, verirler olur mu?
Uyuyakalmışız.
Hemen laf söyleyecek çocuğuna.
Suçu. Hayatımda hiç okula geç kalmadım. Senin yüzünden geç kaldım.
Sus diyorsun.
Niye benim yüzümden? Servis kaçırıyorum ondan sonra ne yürüyerek götürüyorsun okula ne bir şey yapıyorsun.
Ama Mert aldı oraya koydu. Onlar da hemen aldı.
Gitme diyorsun okula.
Hayır.
Ben bilmem artık,
Olmadı.
Bardağı koymadı onu.
servisi kaçırmamaya bak, çabuk giyin.
Ne yaptın onu Mert'e? Ulan çekti.
Ha, baba dedi bırak dakkan verirsin ondan.
Ne var bu ya? Ya çıksana, niye duruyorsun?
Normal Fatih Fatih
Aa, köpeğe orada ya.
Bağlama duruyor.
Yaptı.
Tamam ya, ben bir şey yapmıyorum.
Kutula kutula yeni aldık onu.
Ya çık çık. Çabuk sen giyin o zaman.
Bu büyük.
Tamam tamam. Kapını açamıyorum.
O kedinden sen onları çıkardın mı?
Kapı sıkıştı işte bir oda.
Orada bak.
Kapıya ne oldu?
Ha, onları arıyor.
Hayatımda hiç kalmadım.
Gel.
Geç senin yüzünden kalırım.
Elini al ha.
Saçına başına bak, saçını tara, çabuk giyin. Ne yapayım, okula toplarım.
Bizi de alırsa gele. Bak
Kızım yatağı mı düşünüyorsun şimdi, üstünü giyin. Kapıyı açamıyorum, çıkamıyorum. Sen giyin hadi. Tamam ben kapıyla oyalanırım sen giyinene kadar.
Bunlar da küçük bak, beyazdan daha şey.
Hadi hadi ver baba ver.
Böyle küçük ama şey küçük.
Hah açtım. Çıktım. Tamam sen giyin. Güneş ne ara doğdu diyor.
Bunun videomuz bu tarz.
Fatih tuttu onu yine alver ettiler.